Merhaba, Antalya'ya otuz üç kilometre uzaklıktaki Karain Mağarası'nın yolu üzerindeyiz. Böyle dört yüz yetmiş beş basamakla çıkılan bir yolu var. Yarı yolda manzara müthiş. Mağaranın girişi. İçeride yarasalar var dediler. Çok ses yapmayın dediler. Yerlerde çok kayganmış. Sakın yazın sıcakta gelmeyin, çıkılacak gibi değil. Aa, yarasaların sesleri duyuluyor yalnız. Kayaların şekillerinde bile bir yarasa motifi var sanki. Çok değişik bir yapı. Yalnız aşağıya doğru şöyle bir bayağı yol gidiyor. Fakat cesaret edemediğim için daha fazla ilerleyemeyeceğim. Ama görünmeye gere-, görünmesi gereken yerlerden biri ya. Çok değişik. Paleolitik, Neolitik, Kalkolitik ve ilk çağlara kadar giden bir tarihi var. İskan edildiği düşünüyormuş içinde. Yani insanların yaşadığı düşünülüyormuş ve ayrıca Neandertal ve üst Paleolitik çağ insanı Homo sapien kalıntıları bulunmuş. Ayakkabılarım çok kaydığı için aşağıya kadar gitmeye cesaret edemedim. Ama kesinlikle gerçekten hem manzara açısından hem içerisindeki tarih açısından görülmeye değecek yerlerden biridir. İyi gezmeler.